Selamünaleyküm arkadaşlar. Başka hiçbir yerde görmediğim orijinal bir içerikle karşınızdayım. Aslında bir hissiyat beni bu videoyu yapmaya sevk etti. Vasiyetimi açıklayacağım inşallah. Biliyorsunuz on dokuz Ekim'de inşallah Allah nasip ederse Medine'ye uçuyoruz. on iki gün boyunca Umre'de olacağız. Orada hem İstanbul projemiz için, hem Çınaraltı için, hem Alem İslam için, hem sizler için dua edeceğiz inşallah. Ama bu bir seferdir. Gidiş olur, belki dönüş olmayabilir. O yüzden hem bir helalleşme olsun. Dünyanın hali ne olacak bilmiyoruz sonuçta. O yüzden sünnettir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da vasiyet söylemiştir. Tabii ki bu miras paylaşımı anlamında değil. Bazı nasihatler veya bazı hususi tavsiyelerdir. Vasiyet tavsiye demek. Ben de bu manada bir vasiyet bırakmak istiyorum. Şimdi vasiyet deyince bizimkiler tabii sevindiler. Acaba Osman abi bize saatini mi bırakacak, telefonunu mu bırakacak, <laughs> ne bırakacak, gözlüğünü ben alabilir miyim? Yani kardeşlerim görüyorsunuz bak, beni o kadar seviyorlar ki yani ne kadar çok sevdiklerini buradan anlayın. Yani ben ölsem, şehit olsam selfie çekerler. Daha çok like almak için. Hani böyle şey yapıyorlar ya, story'den paylaşırlar.
Ama güzel içerik olurmuş abi. <laughs> Yani.
<laughs> Siz esas Çınaraltı'nı seviyorsunuz değil mi?
Evet abi. Sırf <laughs> Yok abi.
İtiraf edin. Yani şahsa bağlılık yok. Ben yarın öbür gün ayağım kaysa Çınaraltı'nı bıraksam siz beni arayıp sormazsınız da. O kadar hak, hukuk, hatır hiçbir şey kalmaz.
Yok abi o kadar da yapmayız da yani.
Ben biraz öyle hissediyorum kardeşim. Ben ölsem direkt story atarsın sen. <laughs> Arkadaşlar <laughs> Osman abi öldü, anket yaparsın.
<laughs> Evet arkadaşlar, Osman abi ölüyor <laughs> şu an.
Cennet mi cehennem mi? <laughs> Normal gönderi paylaşırsın. Cennet diyenler like atsın, cehennem diyenler yorum atsın. <laughs> Görüyorsunuz arkadaşlar, bir an önce ölsem de benim saatimi, gözlüğümü, yani tek mal varlığım da bunlar, telefonumu falan alsalar. Belki oradan çok etkileşim alırlar. Şehit olmuş Osman abi diye paylaşarak <laughs> selfie çekerler de oradan belki Çınaraltı birkaç bin yeni abone kazanır. Dertleri bu yani. Birkaç kişiye daha İslam ulaşsın. Yoksa Osman abi vesile.
Tabii abi.
Kardeşim.
Bir gün zaten öleceksin abi, öyle düşün.
<laughs> Allah Allah.
<laughs>
İnsan da böyle olunca çok önemsiz hissediyor kendini.
Evet.
Tamam, esbab bir perde de perdeden perdeye de fark var. Kaliteli perde var, <laughs> dandik perde var.
Değil mi? Doğru.
<laughs> Yani o kadar da öldürmeyin kardeşim ya. Rabbim sen bizi sev ya. Yoksa <laughs> kulların eline beni bırakma.
<laughs>
<laughs> Evet kardeşlerim, vasiyet sünnet. Gidip de dönememek var. Hakkınızı bana helal ediniz. Benden yana da sizlere helal olsun. Bu demek değil ki rahat rahat gıybetimi yapın. <laughs> Hayır. Siz gene de gıybet yapmayın ama ben hakkımı inşallah helal etme derdinde, niyetindeyim. Ben zaten insanlar cennete girsin diye uğraşıyorum. Yani hakkını helal etmemek ne demek? Birisinin cennete girmemesi için Allah'tan istekte bulunmak. Bu hakkı var bende. Hayır, ben hakkımı helal edeyim ki Cenab-ı Hak ahirette o hak yerine bana daha çok şey verir diye düşünmek lazım yani. Allah'ın rahmetinden, cömertliğinden onu beklemek lazım. Ben de zaten işim şu noktada çok rahat. Ya ben Allah'ın dininin memuruyum yani. Hizmeti Kur'aniye içindeyim. Benim hakkımı birisi gasp etse, ben helal etsem bile Kur'an helal etmez. O kişiden o hakkı alır. O konuda rahatım yani. Ve alıyor da değil mi? Yani bu konuda da böyle hoşnut ve memnun olarak bakmamak lazım.
Tıpkı Ulbe bin Zeyd gibi olmak lazım değil mi? Tebük seferine çıkmadan önce parası yok, pulu yok, atı yok, kalkanı yok, kılıcı yok, ayakkabısı bile yok. O kadar fakir birisi Efendimiz'den sürekli cihada katılmak için rica ediyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam verecek binek bulamıyor, silah bulamıyor, yiyecek bulamıyor. E gitse ölecek, yolda ölecek daha sefere varmadan. Kusura bakmayın diyor. O kadar ağlıyor, gece dua ediyor. Ya Rabbi diyor, Peygamberimiz infaka çağırdı, Peygamberimiz sadakaya çağırdı, zekata çağırdı. Herkes bir şey verdi, benim verecek hiçbir şeyim yok. Ya Rabbi kabul edersen ben onurumu sana sadaka veriyorum diyor. Ne kadar güzel değil mi? Yani eğer birinin bende hakkı varsa o hakkı senin dinin için feda ediyorum. Onurumu sadaka olarak veriyorum. Bizler de hakkımızı helal ederek bu noktada sadaka vermeliyiz kardeşler. Vasiyet konusuna geri dönecek olursak şimdi alemi insaniyetin ve dünyanın halini görüyorsunuz. Alemi İslamiyet'in de halini görüyorsunuz. Savaşlar, yokluklar, kıtlıklar, belki ilerleyen zamanlarda daha dehşetli tablolar da göreceğiz. Allah muhafaza etsin ama kıyamete doğru insanlar sanki kıyameti üstlerine çekmeye çalışırcasına azgınlaşıyorlar. Müslümanların hali nasıl? E iki milyar Müslüman var diyoruz ama gerçekten Müslümanlığa layık mı yaşıyoruz? Sokaklarda çok ciddi manada bir ihtiyaç var. İnsanlar, namaz kılan insanlar bile dindar yaşamıyorlar. Bakın biz dindar deyince ne anlıyoruz? Namaz kılma anlıyoruz değil mi? Öyle mi acaba? Sokaklardaki vaziyete bakıyoruz. Esnafın haline bakıyoruz. Sanayideki ustanın haline bakıyoruz. Veya tadilat yapacağın zaman eve çağırdığın ustanın haline bakıyoruz. Herkes imkanı ölçüsünde adaletten şaşmış durumda değil mi? İnsanlar artık faize, krediye rahatça bulaşabiliyorlar. Bir kereden bir şey olmaz deyiveriyorlar. İmamlarda, hafızlarda büyük günahların örneklerini görüyoruz maalesef. Hatta ateist olan hafızlar görüyoruz maalesef. İslam artık çok şekilci yaşanmaya başlamış. İnsanlara sadece ezberci bir mantıkla haramlar, helaller öğretiliyor veya Kur'an ezberletiliyor. Ama Kur'an'ı yaşamaya gelince çok ciddi problem var değil mi? Sokaklarda, evlerimizde, akrabalarımızda Müslümanların yaşantısında bir problem görüyorsunuz değil mi? Allah var diyoruz ama yok gibi yaşıyoruz. Müslümanız diyoruz ama Müslümanca yaşamıyoruz. Size de biraz garip gelmiyor mu? Allah tesettürü emretmiş. Ölülerin yanında başını kapatıp dirilerin yanında başını açmak biraz garip değil mi? Siz de kendi kendinize şöyle söylemiyor musunuz? Keşke insanlar sol elle yemek yememeye dikkat ettikleri kadar kul hakkı yememeye de dikkat etseler. Ama maalesef her yerde kul hakkı yeniliyor. Kimisi kaçak elektrik kullanıyor. Kimisi kaçak su kullanıyor. Kimisi vergilerden kaçırıyor. Kimisi tüy bitmemiş yetimin hakkını yiyor. Bir makama geliyor birisi, bir imza yetkisi var. Ona rüşvet teklif edildiğinde ya benim yerimde kim olsa yapacak bunu. Ben bunu almasam yerimden olurum. Mecbur alınacak. E başkası alacağına ben alayım, hayır yapayım diyerek kendine fetva çıkarıyor. O haramı yiyor. Halbuki rüşvet yiyen melundur diyor Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Sen melun olmayı mı hak ettin? Vazgeçseydin makamından. Emin ol yerinde sabit dursaydın Allah seni Tutacaktı belki de ama imtihan olundu. Kendini faize mecbur biliyor adam. E faiz yiyen Allah ve Resulüne savaş açmış demek değil miydi? Nasıl Allah'a ve Resulüne savaş açabiliyoruz? Ya bırak Allah'a ve Resulüne, Türk ordusuna karşı bile savaş açamazsın. İsrail ordusuna gir, Türklere karşı ateş et bakalım desek. Kimin vicdanı, kimin ruhu, kimin haysiyeti bunu kabul eder? Hain değilse adam, kalbi bozulmuş değilse bunu asla kabul etmez. Ruhuyla reddeder. Beni asın, türlü işkenceler yapın, yeter ki milletime zarar gelmesin der. Hakiki bir bu vatanın evladı böyle düşünecektir. Allah'a ve Resulüne nasıl savaş açar bir insan? O haysiyeti nasıl çiğner? Yaşanmış olduğunu söyledikleri bir hikaye var mesela. Hacı amca sakalı var, elinde tesbihi var, gidiyor kredi çekmeye, faizli kredi çekmeye. Oturuyorlar, banka görevlisi sol eliyle çay içince amca onu uyarıyor, evladım sol elle içme diyor. O da diyor ki amcacım diyor sen faiz çekiyorsun. O bundan daha büyük bir mesele değil mi diyor. Halimiz bu. Hali pür melalimiz bu. Kur'an'ın hükümlerini ayaklar altına aldıktan sonra Kur'an'ı bel hizasının üstünde tutmak kime ne fayda sağlar? Şekilcilik bu işte. Halbuki böyle bir hüküm dahi yok. E gidersiniz Kabe'nin karşısında Arapları görürsünüz, diğer Müslümanları görürsünüz. Kur'an'ı okur, sonra katlar koyar, yastık yapar, başını koyar, yatar. Ha biz Türk milleti olarak, edep olarak, haya olarak böyle bir şey istemişiz. Ama Allah böyle bir şey istememiş. Yoksa bunun zaten altından kalkamazdık yani. Geçmiş zamanları düşün. Atın heybesine koyacak, koyamaz. Altlı üstlü evler var. O zaman alt komşu Kur'an koymasın hiçbir yere gibi bir yere giderdi iş. Yani bilmem anlatabiliyor muyum? Çok şekilci bakıyoruz olaya. Hatta Allah'ın hükümlerinin dışında kendi hükümlerimizi oluşturmuşuz. Allah'ın hükümlerini önemsiz görüyoruz. Kendi hükümlerimizi önemli görüyoruz. Ne zaman başlayacağız Kur'an'ı yaşamaya? Ne zaman başlayacağız namazı yaşamaya? Bu taklidi yaşantımız, yani özür dileyerek söylüyorum, göstermelik Müslümanlığımız ne zaman hakiki Müslümanlığa evrilecek, dönüşecek? Şimdi vasiyetten bahsedecektim, ne anlatıyorsun <laughs> diyebilirsiniz. İşte benim derdim de bu arkadaşlar. Bu dünyanın Müslümanlığı değil, ahirette ebedi hayatı bize kazandıracak Müslümanlık bize lazım. Ben hem kendim için, hem nesillerim için, hem milletim için bu derdi taşıyorum. Müslümanın derdiyle dertlenmeyen bizden değildir diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Sadece ben namaz kılayım, sadece kendimi kurtarayım diyen benden değildir diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Ben Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bizden dediği o Livail Hamd sancağını ahirette açtığı zaman altına girebilenlerden olmak istiyorum. Efendimizin yüz çevirdiklerine olmanın kime ne faydası var? Ebedi kurtuluşu sağlamaz ki o. Ben bencil olamam, kendimi düşünemem. Müslüman kardeşimin ne derdi var? Açlık olabilir, yoksulluk olabilir, savaşlar olabilir. Ama sen karnını doyursun, bir öğününü kurtarırsın. Fakat ebedi açlığını cehenneme giderek ebedi açlık ve susuzluk yaşayacağı, ebedi işkenceler göreceği diyardan o kişiyi kurtarmak esas dert, esas mesele değil mi ya? Siz söyleyin. İşte o yüzden Çınaraltı var. İşte o yüzden on yıldır bu kardeşiniz diğer kardeşleriyle beraber kendi kâmeti kıymetinde, kendi çapında bir mücadele veriyor. Ve bir gün öleceğiz. Bunun farkına varmamız lazım. Ebedi hayatımızı buradaki azıcık amelimizle kazanacağız. E hiçbir şey biriktirmezsek orada ne harcayacağız? Ne zaman farkına varacağız? Gafletin içindeyiz. Ne zaman fark edeceğiz? Ya çok geç farkına varırsan, o zaman cehennem ehliyle farkın kalmazsa ve geri dönüş yapamazsan ne olacak? Hep başkalarını suçluyoruz. O yolsuz, bu yolsuz. Yolsuzluk çalma eylemine verilen adsa, hak yolda olmamak da yolsuzluğun ta kendisi değil midir? O da ruhtan çalmaktır. Zira batıl yol, yol değil.
Hak yoldan çıkan yolsuz kalır. Yolsuzluk aslında budur. Abi ben cumayı kılıyorum, beş vakit namazımı kılıyorum. E şeklen tamam kardeşim. Sonra dükkanına gelen müşteriye yalan söylüyorsan cumadan sonra yoldan çıktın demektir. Bir yolsuzluk yaptın yani. Evde toplanıyoruz, Kur'an okuyoruz, sonra gün yapıyoruz diyen teyzem, ablam. E o Kur'an okurken ne güzel, hak yoldaydın ama ondan sonra Kur'an hükmüne uymadın. Şekli tamamladın ama yaşama kısmını tamamlayamadın. Gıybet ettin. Belki iftira içeren şeyler söyledin. Belki suizanlar ettin. İşte bu yolsuzluk oldu. Abi ben hafızlığı elde ettim, hafız oldum. E tamam kardeşim, şeklen harika ama şimdi zina yapıyorsun. Böyle tanıdığım bildiğim insanlar var, inanır mısınız? Şekilciliğin içi dolmazsa daha büyük vebal getireceğini unutmamalıyız. Osman abi ben Kur'an'ımı okudum, namazımı kıldım, sohbetimi izledim. Aferin kardeşim, yani şeklen tamam. Uygulama kısmında, yaşama kısmında onu kapattıktan sonra keşfette, orada burada veya başka müstehcen yerlere girip müstehcen videolar, müstehcen resimlere baktıysan e bu yolsuzluk olmadı mı? E şunu dersen tamam. Abi istemeyerek yaptım, tövbe ediyorum ve düzelmeye çalışıyorum. Kardeşim Rabbim senin yardımcındır zaten. Ama ben burada bunu alışkanlık haline getiren, günahında ısrarcı olana konuşuyorum özellikle. Yapmayın, o gıybeti yapmayın, o hak yemeği yapmayın, o haram yemeği yapmayın, o kibirlenmeyi yapmayın, o yalan söylemeyi yapmayın. Adam arabasını getirmiş sanayide, sen ustasın, sana emanet etmiş. Daha çok para kazanmak için o bilmediği teknik üzerinden adamı vurma. Emin ol, on bin liraya çıkarabilirsin o masrafı. bin lirada da tutabilirsin. Ya tut ya, Allah için tut, onda bereket var. Evladının kursağından o haram lokmayı geçirme. Sen memur kardeşim. Kapağı devlete attım diye devletin dilencisi olma. Sabah akşam orada burada sitelerde, sahibinden komda bilmem nerede gezip de sana bir iş yapmak üzere verilen maaşını suistimal etme. Sosyal medyada gezen kardeşim, gözünü haramdan koru. Şimdi gelelim bütün bunları anlatmamın bağlayacağım esas temel noktasına. İnsan için iki önemli gün vardır. Bir, doğduğu gün. İki, neden doğduğunu anladığı gün. Benim vasiyetim de şu: o ikinci günü herkese yaşatmak için kurulan şu çınaraltı size emanettir. Bu emanete sahip çıkın. Bu videoyu izleyen kardeşim, sen bu videoyu izlerken ben ölmüş olabilirim. Geri dönmek nasip olmayabilir bana. Eğer sen bu videoyu izlerken ben ölmüş olursam kanımı yerde koy ama davamı yerde koyma. Sancağı yerde koyma. Bu bir bayrak yarışıdır. Bayrağın yere düşmesine izin verme. Düşmesin o bayrak. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan sahabe-i kiram, oradan tabiine, oradan tebe-i tabiine, oradan ecdadımıza gelen, bugün bize ulaşan o bayrak yarışındaki bayrak yere düşerse kimler sevinir buna? Asla şeytanın ve şeytanlaşmışların maçı kazanmasına izin verme. Oralarda bir yerdesin. Biliyorum beni duyuyorsun. Sana sesleniyorum kardeşim. Silkin ve kendine gel. Oralarda bir yerde benim sesimi duyan ve bu davada günün birinde sancaktar olacak, bayraktar olacak musapların orada olduğunu biliyorum. Sen onlardan birisin kardeşim. Esmalardan, Fatımalardan birisin kardeşim. Rabbin senden İslam'a sahip çıkmanı bekliyor. Bu başkasının başında jopla beklemek, Jandarma olmak değildir. Din elden gidiyor propagandalarına kapılmak değildir. Bu sahip çıkma ilimle olur. Bu sahip çıkma böyle yerlere kuvvet vermek, destek vermekle olur. Buraları sahiplenmekle olur. Buraların derdiyle dertlenmekle olur. Buranın bir parçası olup ümmetin imanına koşacak bir organizasyonun içine girmekle olur. Bu bir takım oyunudur. İstediğin kadar Messi ol, bir Barcelona'nın içinde olmazsan tek başına on bir kişiye karşı galip gelemezsin. Ne on bir kişisi? on bir milyon kişi. Belki şerli cinleri sayarsak, şeytanları sayarsak on bir milyar kişi bize saldırıyor Müslümanlara. İslam'a, Kur'an'a, hakikatlere. Müslümanların hali neden böyle zannediyorsunuz? Kendi kendine mi oldu zannediyorsunuz? Bir cihat var, manevi cihat var, bir mücadele var. O yüzden yapman gereken Rabbinin ve peygamberinin senden beklediği silkinmen ve kendine gelmendir kardeşim. Silkin, kendine gel ve bu peygamber mirasına sahip çık. Vasiyetim budur. Çınaraltı peygamber mirasıdır, mirasçısıdır. Peygamberler gümüşler, altınlar miras bırakmazlar. Davalarını miras bırakırlar. Tebliğ ve daveti miras bırakırlar. İlmi miras bırakırlar. İşte Çınaraltı budur. Vasiyetim bu işi bugüne kadar kendi çabamızla ihlasla getirdik, istikametle getirdik, uhuvvetle getirdik. Kimsenin aleyhinde olmadık. Kimseye polemik oluşturarak İslam'ı zayıflaştıracak bir fırsat vermedik. Gıybet bulaştırmamaya çalıştık. Ne hiçbir siyasete, ne hiçbir ticarete, ne hiçbir menfaate, ne hiçbir cemaate değil. Bütün herkese kucak açtık ve istikametle götürmeye çalıştık. Vasiyetim şudur ki Çınaraltı'nın bu benzersiz istikametini korumanız, bu nurlu yürüyüşü devam ettirmeniz. Ben ölürsem eğer gözüm arkada kalmaz, kemiklerim sızlamaz. Kardeşlerim bir Osman öldü ama bin Osman olarak dirildiler derim, bana bunu dedirtin. Üstadın dediği gibi diyorum, o zaman mezarımdan heniyen lekum sadasını işiteceksiniz. Sizlere helal olsun diye mezarımdan bağıracağım inşallah. Benim çocuklarım Allah'a emanettir. Rabbim onlara bakar. Ailem Allah'a emanettir. Rabbim onlara bakar. Ben davamı size miras bırakıyorum. Derdimi size miras bırakıyorum. Eğer ölür gidersem orada bir yerde bu iş sahipsiz kalmasın. Ben yetimim ve öksüzüm. Annem ve babam son iki sene içinde vefat etti. Ama bu dava öksüz ve yetim kalmasın kardeşim. Vasiyetim projelerimdir. Belki istikbalde Dallas'ta, belki istikbalde Londra'da, belki istikbalde Berlin'de, belki istikbalde Stuttgart'ta, belki Köln'de, belki Hollanda'da, belki Paris'te, belki Azerbaycan'da, belki Hindistan'da, Delhi'de, belki Pakistan'da, belki Endonezya'da Çınaraltı'nın şubeleri olacak, hidayet merkezleri olacak. Oradan milyarların, bakın milyonlar demiyorum, milyarların hidayetine vesile olacak kahramanlar, Ömerler, Ebu Bekirler, Aliler, Osmanlar yetişecek. Selahaddin Eyyubiler, Fatih Sultan Mehmetler yetişecek. İşte o zaman mezarımdan o sesi duyacaksınız. Helal olsun sizlere. Bu bayrağı yere düşürmediniz, bu sancağı yere düşürmediniz. Asrınızın musabı oldunuz. Rabbim sizi bu davada daim eylesin, dertli eylesin, bu yolda yürütsün, bu yolda çürütsün. Yüreğinizi bu ümmet aşkıyla, peygamber aşkıyla, Allah aşkıyla boyasın. Allah'a emanet olun.